Osmanlı İmparatorluğu bir Anadolu İmparatorluğu değildir. Osmanlı İmparatorluğu bir deniz imparatorluğudur. Ee, Afrika, Asya ve Avrupa kıyılarına hakim olan bir imparatorluktur.
on dokuzuncu yüzyılın sonları Osmanlı'nın parçalamaya başladığı dönem. Abdülhamit tahta geliyor, çıkıyor fakat hemen Avrupa devletleri, İngiltere başta olmak üzere Osmanlı'ya saldırıyorlar. Tam o esnada uzaklarda bir imparatorluk, Japon İmparatorluğu uyanıyor. Bu esnada e, Osmanlı'ya bir yakınlık duyuyor. İmparator Meiji'nin bilhassa yakını olan bir Prens Komatsu bir seyahatle İstanbul'a geliyor ve Meiji'nin çok değerli olan Krizantemum nişanını imparatora, padişaha sunuyor ve buna karşılık siz de bir şey sunmayı düşünüyor musunuz gibi bir soru yöneltiyor. Abdülhamit buna karşı bir gemi göndermeye karar veriyor. Gemide karar verildiğinde Ertuğrul Firkateyni.
Padişah ikinci. Abdülhamid'in Ertuğrul ismine tutkusu fazlaydı. Çocuğu dünyaya geliyor. Efendim, e, erkek çocuğu. Efendim, adını Ertuğrul koyuyor. Ertuğrul Gazi'yi kendi atası olarak kabul ediyordu. Yani benim atam budur diyor. Ve Ertuğrul olayı kurduruyor. Ee, işte diyor benim atam, atalarım bunlardır diyor. Barbaros Burhan'a yukarıya çıkarken sağ tarafta gördüğünüz caminin adı Ertuğrul Camii'dir. Onun arkasındaki sahada Ertuğrul e, alaylarının eğitim yaptığı sahadır.
Seçilmesinde bir, hani Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluşunda Ertuğrul Gazi'nin adını vermiştik. İşte böyle bir imparatorluğun e, mazisini yansıtan, anımsatan bir isimle o gemi oraya gidiyor. Güzel bir şey. Ama bir gerekçe değil.
Tabii geminin seçilmesiyle beraber birçok itirazlar yükseliyor. Geminin eskiliğinden ve seyahate uygun olmayacağından birçok bakımlar gerektirdiğiyle ilgili söylemler ortaya çıkıyor. Hatta bazıları e, bizzat e, padişaha yazıyorlar geminin uygunsuzluğuyla ilgili olarak.
Ertuğrul Firkateyni bulunan donanma gemileri içerisinde en iyisi diye seçilmiş ama Japonya gibi uzak doğuya gidebilecek bir gemi değil.
Ertuğrul Bu geziye başlamadan iki sene evvel e, büyük overall görüyor. Büyük bakım görüyor. Geminin çarçabası bir İngiliz, Harty Bey. Ee, ama bu bakımda makinelerin altındaki ahşap kısımların bakımı mümkün değil. Onları sökmüyorlar makineleri sökmediği için. Ee, sökmedikleri için E, Harty Bey isyan, isyan ediyor. Efendim, hayır diyor, bu gemi diyor, uzak yola gidemez çünkü diyor ana makinelerin altındaki ve kazanların altındaki ahşap kısım e, değiştirilmedi. E, onun için diyor e, bu gemi gidemez diyor. Abdülhamit'in e, Abdülaziz'in donanma yüzünden e, şeyine e, düşürüldüğünün vehmini daima taşıdığı için donanmayı şey yaptı. Üç kıtaya yayılmış koskoca Osmanlı İmparatorluğu'nun donanmasını Haliç'e mahkum etti.
Ertuğrul Firkateyni Haliç'ten çıkmamış, bir defa çıkmış, İngiltere'ye gitmiş yelkenli olarak, makine monte edilmiş, gelmiş, Haliç'te bekliyor. Ne zamana kadar? İşte bu Japonya'ya gitme kararına kadar.
Fakat o esnada Bahriye Nazırlığı'nı yapan Bozcaadalı Hasan Hüsnü Paşa çok kararlı ve bu itirazlara hayır diyor. Hatta ben diyor buna güvendiğim için benim damadım olan Osman, Albay Osman'ı göndereceğim diyor.
Bu oradaki kuşkuları ortadan kaldırdığı gibi gerek halk indinde, halk seviyesinde, gerekse donanmadaki söylentilere de sona endiriyor.
Geminin e, Japonya'ya gönderilmesinin birkaç nedeni var. Bir tanesi siyasi neden. Bir tanesi ekonomik neden. Yani ekonomik ilişkileri iki ülke arasında geliştirmek. İkincisi siyasi neden. Üçüncüsü de dini neden.
Ertuğrul Fırkateyni'nin Japonya seyri esnasında uğradığı yerlerdeki Müslüman ahalinin yaklaşımı doğrudan doğruya İslamiyet'in halifesinin gemisi geldi diye adeta oraya tavaf eder gibi gitmişlerdir. Ama Ertuğrul'un Japonya'ya gidiş ana temasını değiştirmemesi lazım. Japonya'ya gidişi doğrudan doğruya Osmanlı İmparatorluğu'yla Japonya arasındaki devlet, iki devletin e, ilişkilerini dostane şekilde daha geliştirmek.
Uzun yıllardır, belki de çocukluğundan bu yana Osmanlı donanmasının böyle Haliç'ten çıkıp seyre, seyre çıktığını görmemiş olması var. Milliyetçi duygular var içerisinde. Bir de bir harp gemisi Japonya'ya gidiyor. Haliyle o e, e, çok büyük bir coşku sebebi olmuştur. O zamanki ceridelerde yazılmıştır, belgelere geçmiştir.
Ertuğrul Boğaz'a doğru yükseliyor. Halk alkışlarla filan e, uğurluyor. Hak selamet versin Ertuğrul'a diye e, uğurluyorlar.
Merasim sancaklarıyla süslenmiştir gemi. Ee, hem karadan hem de gemiden top atışlarıyla işte Sarayburnu'ndan geçer. Ondan sonra devam eder, Marmara'ya açılır.
Geminin üç ay kadar seyahati beklenirken birçok şanssızlıklardan, birçok e, olumsuz gelişmelerden dolayı gidişi üç ay yerine on bir ay sürüyor. Gemi daha ilk seferde yola çıktığından çok kısa bir zaman sonra Süveyş kanalından geçerken dümenini çarparaktan dümeni parçalanıyor.
E, oturmasının nedeni aslında kanalın e, daraldığından veya dibin şey yaptığından değil, fazla yük almış olmasından. Çünkü e, Ertuğrul buradan giderken e, bir e, canlı hayvan alıyor gemiye. Çünkü o iki yüz kişi aynı anda şeye çıkıyor, e, aynı vardiyada yelken basmaya çıkıyor. Onların pazularının kuvvetli olması lazım. Pazularının kuvvetli olması için et yemeleri lazım. E, tabii yük arttırıyor.
Geminin seyrine devam edebilmesi için tamir edilmesi lazım. Havuza girmesi lazım.
Sonra kurtarıyorlar efendim, e, Süveyş Tersanesi'nde bakıma alıyorlar. O şeye çek, kızağa çekiyorlar filan. E, saklıyorlar ama padişahtan. Burada Bahriye Nazırı, Bahriye Bakanı Hasan Hilmi Paşa hepsini kamufle ediyor.
Bu esnada başka sorular da geliyor İstanbul'un aklına. Acaba diyorlar gemiyi geviri çevirip de göndereceğimiz nişanları bir posta gemisiyle mi gönderelim diye. Bu sefer geminin komutanı halen albay olan Osman, Osman Albay hayır diyor. Ben diyor sonuna kadar götüreceğim. Her şey yolundadır. Tamiratlarımızı yaptık diyorlar ve yola devam ediyorlar.
Artık Süveyş'ten çıktıktan sonra devam ettiği e, seyir sırasında Ertuğrul Fırkateyni'nin Makine kullanması sebebiyle haliyle kömür stokları tükeniyor, azalıyor. Bir, yeniden kömür ikmali yapması lazım. Birinci madde bu. İkincisi de e, zaman içerisinde e, geminin e, küçük onarımlara ihtiyacı doğuyor. Bahriye Nezaretine yazılmış, gönderilmiş telgraflarda bunlar anlatılıyor. Gemimizin tamire ihtiyacı vardır. İki, kömür ihtiyacı vardır. Bahriye Nezaretinden e, gelen e, bir cevap veyahut da emir, mümkün olduğunca yelkenle seyrediniz diyor. Şimdi uzak doğuda e, da böyle bir uzun seyre çıkmış olan bir gemiye yelkenle seyir etmek için emir vermek kadar e, bana göre yürekler acısı bir e, anlayış olamaz.
Singapur'a gidiyor. Singapur'a giderken yine gemide baş taraftan su alıyor. Onu paçinolarla falan şey yapıyor, Yara Savunma Partisi düzeltiyor. Singapur'a zor bela uğruyorlar. Singapur'da parasız kalıyorlar. Ee, merkezden yani İstanbul'dan para bekliyorlar. Bir tane Ermeni e, bankerin aracılığıyla para gönderiliyor. E, ama diyorlar ki bu parayı çok hızlı kullan. Ve de Osman Paşa Paşa yapıyorlar Singapur'da.
Uzun geçen bir yolculuktan sonra gemi en sonunda Tokyo'nun limanı olan Yokohama'ya geliyor. Ve büyük bir ihtimamla karşılanıyor. İmparator Meiji ve Japon e, Tokyo Sarayı mümkün olduğu kadar büyük ilgi gösteriyorlar bizim Ertuğrul Fırkateyn'den gelen gerek Albay Osman ve diğer ekibimize.
Tokyo'da çok itibar görüyor. İmparator Meiji tarafından karşılanıyor. Osman Paşa çok iltifatlar görüyor. Padişahın nişanlarını ve hediyelerini e, şeye teslim ediyor.
Diyor ki e, bize davetler verdiler, gittik. E, iadeyi ziyaret açısından biz de gemimizde bir yemek daveti vermeliyiz. Ama diyor sofra takımlarımız yok. Bakır kap bile işte kaşığı falan var, böyle bir durum. O belge içerisinde geçiyor.
İnsan yanını da resmedebiliyorsak, o insanlar ne kadar güçlük içerisinde ve ne kadar ilkellik içerisinde yaşıyorlar, ötekilerinin yaşayış tarzlarına da bak. Yani biz çağın tekniğini, teknolojisini, sosyal yaşamı da kaybetmişiz. Ertuğrul Firkateyni kafile komutan olarak Amiral Osman Emin Bey ve Albay rütbesinde olan Ali Bey bir karar vermeleri lazım. Çünkü artık Japon İmparatoruna resmi makamlara ziyaretler yapılmış, iade ziyaretler yapılmış, davetler verilmiş, her şey bitti. Demek ki artık Ertuğrul Fırkateyni'nin orada kalmasını gerektirecek hiçbir resmi gerekçe kalmamış. Dönmeleri lazım.
Fakat bu esnada başka şanssızlıklar oluşuyor. En önemlisi kolera salgını baş gösteriyor.
Ki e, toplam olarak yirmi yedi kişi hayat veriyor. Efendim onu e, karantina bölgesine alıyorlar. Karantina bölgesinde e, tedaviler sürerken e, hareket etmesi de mümkün olmuyor. üç Eylül'ün başına kalıyor hareketleri.
Eylül ayı Japonya'da aynı zamanda tayfun mevsimi olarak biliniyor. Evet, bugünlerde belki tahmin etmek zamanı ve denizi mümkün ama o dönemlerde tahmin olmadığı için genellikle denize çıkmaktan çekiniyorlar, sakınıyorlar denizciler.
Dönme kararını verdikleri zaman işte orada hata başlıyor. Kendilerine bir uyarıda bulunuyorlar. Diyorlar ki bekleyiniz, şu anda bu mevsim Japonya denizlerinde, Japon denizlerinde büyük kasırgaların olduğu bir dönemdir.
Ama niyeti Osman Paşa'nın buradan karantina bölgesinden kurtulmak. Çünkü düşünebiliyor musun? altı yüz yedi kişi personeli, altı yüz dokuz kişi personeli var. Yani bu kadar personelle karantina bölgesinde daha uzun süre kalamazdı. Yani hiçbir komutan bunu bu kadar personelle şehir altında tutamazdı.
Ve sakin bir gün on beş Eylül bin sekiz yüz doksanda Ertuğrul çok sakin bir havada Yokohama limanından ayrılıyor. İlk on iki saat belli bir süre çok güzel geçiyor. Yavaş yavaş deniz kuvvetlenmeye ve rüzgar sertleşmeye başlıyor. Tam Honshu ki ana Japon adasının güney noktası olan Kushimoto'nun önlerine geldiklerinde artık gemi binbir zorlukla çok azgın dalgalarla boğuşuyorlar. Kazanın patladığı söylentileri var ve gemi kontrolden çıkıyor ve sürüklenmeye başlıyor. Kashino fenerinin önüne doğru sürüklenirken gemi kayalara çarpıyor ve çarptığı anda parça parça oluyor.
Ertesi gün tabi facia tam kendini gösteriyor. Tabi o gece, tabi geç saatlerde olduğu için geminin büyük bir çarpmanın ve gürültüyü halk işitiyor ama o tayfun ve zorluktan dolayı kimse pek inemiyorlar.
E, kurtulanlar, onun hikayesi muhtelif şekilde anlatılmıştır. İşte bir e, fener bekçisi denizden e, canhıraş sesler duyar. E, deniz kenarına gittiğinde uğultular içerisinde perişan halde bir takım insanların, e, denizciler işte onu fark eder. Bunların yabancı kişiler olduğunu anlar. Buradan kurtulanlar çok büyük alaka gösterirler. Onları e, oradaki imkanlar içerisinde e, tedavi etmeye çalışırlar.
Zaten aldığımız gene gelen kurtulan denizcilerden söyledikleri, denizcilerimizin ki beş yüz elliden fazla denizcinin ve subayın öldüğünü biliyoruz. Boğulmaktan çok o parçalanan geminin kalaslarının denizcilerin ve subayların başına çarparak onları öldürdükleri belirtiliyor. Mesela Osman Paşa gemi komutanının ölümünün bile böyle bir kalasın son anda çarpmasıyla e, sudan kaybolduğu ve öldüğü söyleniliyor. altmış dokuz kurtulan denizcinin bazıları çok ağır yaralı olmasına rağmen tedavileri tamamlanıyor.
Ama ondan sonra iki tane Japon harp gemisiyle e, e, o e, tedavi edilmiş olan Ertuğrul Fırkateyn'den kurtulmuş e, kazazedeler İstanbul'a getirilir.
Ertuğrul Firkateyni battıktan sonra tabii o beş yüz elli şehit civarında diyoruz. Çünkü hem elimizde kayıt yok hem de bu o, şehitlerin naaşlarının ancak çok az bir bölümü, kesin rakamı şu anda hatırlayamıyorum ama yüz elliye yakını çıkarılmış. Tabii Japonya ile ilgili bilmemiz gereken, bilmesi gereken bir gerçek, Japonlar naaşları, ölülerini gömmüyorlar. Onlar daima yakılıyor, ancak küllerini gömüyorlar. Fakat bizim anilerimize ve İslam